Merhaba herkese, iyi akşamlar. ESCORT günlük grafik. Düşen trendi var, hemen söyleyeyim. Ha, şunu da ifade edeyim. Telegram'da şurada burada bir adresim yok. Unutuyorum bunu söylemeyi. Hiçbir yerde bir adresim yok. Kimseye de al sat tavsiyesi vermem. Vermedim. Söyleyeceklerim sadece basit bir teknik analizdir. Tutarlılığı da tartışılır ayrıca teknik analizlerin. Ama ihtimal, yani teknik analiz ihtimal çerçevesinde söylüyorum söyleyeceklerimi. Düşen bir trendi var. Yani bu trendin altında kaldıkça haliyle düşmek zorunda. Ama 20 gün destek oluyor. Göründüğü kadarıyla 5.90'larda, hadi en kötü 5.70'lerde o bantta bir destek buluyor. Şimdi ikisinden biri kırılır. Düşenin altında kaldıkça sıkışır. Yani en sonunda birini de kırar. Dolayısıyla hangi tarafa kırılım olursa o tarafa hareket olur. Beklenir. Düşeni kırarsa hafta sonu itibariyle söylüyorum. Yani 6.20'nin üstünde kapanış gelirse, ki bir kapanış normalde teyit etmez düşen kırılımını. İki kapanış almanızı öneririm o tür kırılımlarda. Tekrar yukarı yönlü bir hareket en azından 6.74 ve kırarsa ya da üstüne 7.13 harekete gelme ihtimali olabilir. Aşağı yönlü kırılımlarda 5.56 bir destek seviyesidir. Onun altında da 4.81 ve onun altında da 6.63 var. Yani burada tabii çok ısındı bu kağıt. 7.21'e geldi ki tarihi seviyesi. Yani normalde ESCORT 1 lira 80 kuruş bir kağıttı. <clears throat> Bu hareketten sonra tabii FK'sı da çok yükseldi. Yani tam şimdi bilmiyorum ama FK'sı 10 liranın falan üstünde olması lazım. Piyasa değeri, defter değeri de nereden baksanız 5 olmuştur büyük ihtimal. 5 oranına gelmiştir. Yani bunları da bilin. Yani kağıtlara girerken arada sırada şey de kontrol edin arkadaşlar. Yani temel analizine de bakın. Yani haberler, temel analizler, yani duracaksanız o kağıtta eğer öyle gir çık yapmayacaksanız günlük, saatlik falan <clears throat> bunlar sizi ilgilendirir. Duracaksanız. RSI 55, yani yataylık ifade ediyor şu an. MACD'de hafif bir düşüş ifade ediyor ki MACD o değeri hala yüksek ki 88'den realize olmuş kar. RSI 88'indeymiş. 88'deymiş. Bir yorumcu istemiş. RSI çok düştü demiş ama yani çok düşmemiş. 50'ler bir tepki seviyesi olarak kabul edilmez RSI'da. Şimdi 30'a düşerse çok düşmüş olur RSI. Veya 40'ın altına düşerse hadi düşmeye başlamış denir. 50 yani ne ayı pazarını ifade eder ne boğa pazarını ifade eder. Bir yataylık. Dolayısıyla hissede de o yataylık mevcut. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Unuttuğum bir şey de herhalde yoktur.
Hacimden bir şey onaylamak mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Çünkü brüt takastaymış. O da galiba bugün bitmiş büyük ihtimalle brüt takası. Zannederim takipçim öyle de yazmıştı bugün bittiğine dair. Yukarı yönlü şunu söyleyebilirim bir de. Yani eğer bir kırılım arıyorsanız hacimli olması gerekiyor şöyle. Yani yüksek bir hacim ortalamanın üstünde, yani ortalama 8 milyon. Ortalamanın üstünde bir hacim görürseniz 6, 20'nin 40'ın üstüne falan artık hangi güne denk gelirse bu boğa tuzağı olma şansı pek olmaz o tür çıkışların. Ama hacimsiz yukarı kırılımlar boğa tuzağı olabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim.